Yunanistan sefirini tanıyorum. Oy, oğlum nereye götürüyorum?
Uğurcan Pide kim?
Ne?
Uğurcan Pide.
Ben değilim baba. Tanımıyorum.
Ben miyim kanka?
Vallahi tanımıyorum. Oğlum konsolu açtım amına.
O sen tanımayacaksın, ben mi tanıyacağım? Belki Demirkan tanır.
We have lost objective Apples. We have an armored train en route.
Aha, Behemoth geliyor. Ben de diyorum niye yayın gitmiyor amına.
Bugün de bir malız mı diyorsun?
Aynen o şekilde. Of.
Abi biri, biri bu sefer mala benziyorsun diye yazmamış.
Our armored train has arrived.
Yaz baba. Yazman lazım zaten.
Ha, ha, ha.
Nasıl yazmadıysan senin suçun.
Yazmamış işte kanka. Bu sefer mal değilsin galiba.
Ananı sikeyim ya. Bekle şu adam amına bir koyayım.
Bugün gelişmiş bir varlıksın.
Şu adamı bir amına koymak lazım. Bir saniye gözcü almam lazım. Bu gözcü alırsam da burayı kaybederiz. Şu tankı patlatmamız lazım.
Şaban gözlü.
Havan, havana gerek yok. Al ya gel şuraya. Şurada bir doğalım amına koyayım, ne olacak.
We have taken objective Apples.
Şimdi şu tank bizi görmeden gitmemiz lazım. Aha şunun amına bir koyayım.
Hop hop.
Lan trende yer mi yok amına?
<laughs>
Lan siktir git.
Sen amına koyayım ben hemen. Gel.
Efekan.
Amına koydum oğlum seni. Yapma bir ya, yapma amına koyayım ya.
We have taken objective Duff.
Ağlama lan. Göt.
Ben şimdi iner sikerim seni.
Gel.
Of. İkidir at öldürüyorum.
Anca zaten hayvan öldürürsün kanka sen bu zekayla.
Ananı s- Ben tankla karşı karşıya geldim. Taarruz tankıyla topçu kamyonda ne yapayım ben? Şunu alabilirim ama. Bu iyi olabilir. Amına koyayım gitmişim havan almışım ya. Kafamı sikeyim ya.
Çar değiştirme vaktim peki Demirkan.
We have lost objective.
Evet, sıkıntılı oluyor gibi şu an.
Hop.
Kaç tane daha mesela?
We have taken objective Freddy.
Gene ben de şimdi herkese gitti bu güzel ulti.
Taken
Ben dedim ama ya.
Ben sana bu çok epik şeyler yaşıyor ve sen şey olmuyorsun herhalde.
Ulan açacağım ama. Kafamı sikeyim. Kafamı sikeyim. Gittim ne aldım ya amına koyayım. Oğlum <clears throat> böyle bir şey yok amına koyayım ya. Aha trenler var.
We have lost objective Freddy. We have taken objective Edward.
We have taken objective Freddy.
Ama oyun bitti diye ulti bastım bir de. Oh, bitmiş tamam tamam.
Bitti kanka.
Abi git artık amına koyayım ya.
Ağlama lan. Doping.
Bak o sondaki ingen Japonca'daki ningen insan anlamında mı kullanıyorsun yoksa random bir kelime mi?
<laughs> Yok kanka. İngen bizim dilde farklı bir şey.
Ne kankası?
Zıkkım camışı ne?
We are losing objective Edward.
<laughs> Zıkkım camışı.
Nerede izliyor Zıkkım Çavuş'u?
Bir tane videonun yorumlarında gördüm. Zıkkım camı.
We have taken objective Butter.
Ayıp bir video o zaman.
Mehmet hakkında video. Yeter kanka.
Ha?
Ben birazdan yemek yemeye çıkabilirim. Bu oyuna ara veriyorum.
Ben de bir rekabet bir değil o zaman. Bir rekabet girelim.
Ertesi gün hapı Demirkan. Aha. Futbol oyununa güncelleme gelmiş. Demirkan. Ertesi gün Demirkan.
We have taken objective George.
Look up! Bomber!
We control all objectives.
<coughs> Ben bir sigara içmeye gideyim ya. Hava çok soğuk ya. Dondum amına koyayım. Ya evin içi soğuk. Yarrağı yiyeceğim amına koyayım. O ne?
Enemy plane.
We have lost objective Butter.
There's some first aid.
We are losing.
I can see a plane. Sighted! An enemy soldier.
We are losing objective Charlie.
There! Enemy bomber!
Ya senin süreceğin uçağın ben ta amına koyayım emi ya. Of. <sighs>
Alo.
Böyle.
Ha.
Demirkan Hanzi. Okey. Demirkan Hamzi. Okey. Ee, Demirkan Hanzi. Okey.
Okey okey ayıp kanka, o neymiş öyle, ben kullanmam.
Demirkanzi. Okey. Demirkan Camcı. Okey. Demirkan Amcı. Okey.
Şan Huzal altmış altı Alperen bilir.
Tamam kanka şimdi iki şeyde anlaşalım. Bir malsın.
Mehmet mi?
Eren.
Oh. Geldim. Efendim. Mehmet dedi biri.
Eren dedi de çıktı sesi.
Eren geldi mi?
Hayır.
Hmm, ama çıktı.
Multiplication.
Geldi mi?
Hı.
Harbi mi lan?
İyi ki doğdum baba. Seyit Lod'un doğum günü. İzlediniz mi? otuz bir dakika video.
otuz bir dakikalık bir Zeyt videosu için ilk önce hazırlanman lazım.
Kesinlikle bu arada. Tam o- otuz bir nokta sıfır mesela adam videosu.
Eren K V K yirmi iki yirmi iki yirmi iki.
Bekledim. Acaba harbiden otuz bir dakika olmasını bekledim. Onu bir izleyeceğim.
Hoş
Eren K V K yirmi iki sıfır altmış altı sıfır.
Sağ kolumu kaldıramıyorum. Niye acaba?
Harbi beklemiş. <sighs> Beklemiş adam orada.
Diyor mu otuz bir olsun kapatacağım diyor mu?
Yok, outro koymuş.
Eren K V K yirmi iki sıfır seksen altı yirmi iki.
Küçüm hadi.
Boksörler filmlerdeki boks sahnelerini izliyor.
Hakikaten.
Bana milli takımda öyle de Reelsçi Ayşe diyorlar. Bilmediği bir şey yok. Ben şimdi birine de diyorum ki bunu izledim mi çok komikti, izlemedim. Bir de onlara kızıyorum ben. Niye izlemediniz? <laughs> Niye izlemiyorsunuz ya diyorum.
Bu mu boksör?
Bu boksör.
Hocam öncelikle yepyeni bir Tepkikolik bölümüne hoş geldiniz.
Bu antrenör aynı
Hoş bulduk.
Nasılsın? Keyiflerimiz nasıl?
Neydi?
Vallahi senin karşında
Dünya Kupalar Arası Boks Şampiyonu.
Niye Mike Tyson'ı getirmemişler?
gayet iyiyim, pozitifim.
Estağfurullah.
<laughs> Kanka Mike Tyson'a bütçe yetmemiş amına.
E, dövüşüyor.
<laughs> Kolye gelmemiş ama.
O sahneye bakalım hemen hocam.
Mike Pikes. Mike Tyson.
Mike Tyson her zamanki stili.
Peekaboo stili.
<laughs> Nasıl vuruyor ama? Çok iyi değil mi?
Mike Tyson. Annene Tyson.
Ama peki Efe şu Japon adamın yaptıkları gerçek olabilir mi?
Kanka onun tekniği var, o wushu oluyor galiba. Wushu karışık, o adam kullanıyor gerçek.
E benim yönelim o da değil mi?
Senin yöreler değil bu, daha çok Çin yöreleri kanka bu wushu.
Zaten Mike Tyson şu aparkat kroşesi.
Demirkan hiçbir şey bilmiyor ha.
<laughs>
Hiçbir şey bak.
Tay Taijutsu mu Japon?
Taijutsu evet Japon.
Bir boksörü yenmesi mümkün mü böyle uzak doğu sporu yapan birisinin sizce?
Taijutsu el dövüşü demek değil mi oğlum?
Taş
Jiu-Jitsu yani mümkün değil. <laughs> Hiçbir yerde kullanamazsınız, haberiniz olsun.
atarsın cama ne yapar? Kırılır değil mi?
Taijutsu'yu anca dedemin evinde
Evet.
Silahla da mermi atarsın camı ne yapar?
falan dedeni yumruklarken kullan.
Deler geçer.
Niye kanka?
Yumruk da aynı bir mermi gibi düşün.
sekizinci kapıyı açarım.
Vurdum içeriden hasar yapıyor. Eğer tekme ise tekme vurduğu zaman düşürtüyor.
Bir de tıkanabilirsin.
Vurup yatırdıktan sonra nokavt noktasına vurup yatırdıktan sonra nokta vuruş vurduktan sonra kişi nasıl kalkacak ayağa?
Aa.
En az beş dakika.
Toparlayamaz yani.
Tabii canım beş dakika. Beyin sıvısı yerinden oynuyor.
Şimdi karaciğer boşluklarına vurduğunuz zaman, karın boşluklarına, diyaframa vurduğunuz zaman direkt nefesi kesiyor. Çeneye vurduğunuz zaman çene hassas olduğu için düşebiliyorsunuz. Diyaframa, karaciğere vurduğunuz zaman nefessiz kaldığınız zaman direkt yığılabiliyorsunuz. Yani bana göre boks daha şey, iyi.
Değil mi? O kilit noktaları biliyorsunuz yani siz
Kanka pek komiklik yapıp kadının
Tabii
aslında.
konuşacağı yere geçelim mi?
ben onları...
Çenesine yumruğu yiyene kadar diyor, herkesin bir planı var. Şimdi taktik maktik yok, bam bam bam. <laughs> Bir yumruk vurursun iş biter zaten. Yani bu kadar uğraşılmaz yani. O yumruğu indirdiğin anda rüzgara bile o adamı kötü duruma sokabilir yani. Hele ki Mike Tyson vuruyorsa onu yani. Bunlar ancak filmlerde olur yani.
Ne bu Mike Tyson yalancılığı ya?
Sakın bunlara kimse kanmasın. Bir boksörle kolay kolay da kimse kavga etmeye kalkışmasın derim.
İki tane aparkat vurdu ya, dedim
Tamam abi.
Evet.
Tamam abi.
tamam mesela birinde kesilir, illaki kesilir.
Evet.
Çeneye vuruyor ya, çene zaten çok zayıf olduğu için, insanların en güçsüz yerlerinden biri çene olduğu için, bir de karaciğer, e tamam.
Orada direkt.
Yayın.